15. Kabul etmeyenler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kabul edilmemiştir arkadaşlar.
Başkanım şöyle yani komisyona havale edip zaten komisyonda arkadaşlar çoğunlukta olduğu için o şekilde görüş bildirip tekrar meclise gelip komisyon ne dediyse ona o şekilde oylama yapacağız. Şu an komisyona havale edilmemesi çok saçma geliyor bana.
Red- Reddedelim arkadaşlar.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Yani
Bakın bakın saçma diye bir tabir hoş değil.
Reddedelim arkadaş.
Bizim kararımız bizi ilgilendirir, bizi bağlar.
Sevgi. Şö- şöyle.
Doğru mu başkanım?
Söyleyelim.
Şimdi siz saçma diyorsunuz da başkanımız
Komisyona havalesi onaylandı ama
Ko Hayır.
soruyor bu soruyu.
Ko ko- komisyona
bu benim
Otomatikman ona saçma bir hareket mi
Karara karşı,
görüşüm. Bu benim
yapıyorsun diyorsun.
bakın karara karşı saçma diye konuşmak yanlış.
görüşüm. Geçen dönem olduğum için saçma.
O, o
Biz tutma değiliz
Ay bu
şekilde yani.
burada.
benim görüşüm saçma Hakan Bey.
Biz burada tutma değil. Hayır biz tutma tutma değil bu bakın.
komisyona sevk edilmeden karar verilmediği için karar verilemedi.
İmarla ilgili bir konunun komisyon görmeden kabul ya da reddi usule aykırı gibi geliyor.
Kanun
Bizler o zaman hiç
Başkan direkt komisyona gönderebilir o zaman. Hiç gerek yok.
Ne?
zaten saçma karar veriyoruz biz bayanın dediği gibi.
Diyor zaten komisyonlar da o aynı saçmalıktaydı.
Bu benim düşüncem dedim Hakan Bey ve
Zaten onu oyladık ya. Zaten orada bir
Hoş değil.
sözümü geri almayacağım.
süre vardı.
Evet çok saçma.
Yok hoş değil, hoş değil.
Şu an komisyona havale edilmemesi
Kararımızda sabitiz.
Şaban abi böyle şeyleri bir daha yazmayalım o zaman ya.
çok saçma.
Hiç uğraşmayak yani.
Saçma şeyler uğraşıyoruz ama yani.
İmarla ilgili bir konu gelmiş, komisyona havale edilir, komisyon red ya da kabul eder.
Biraz ahlaklı oluyor.
O ayrıdır.
Lütfen sözlerinize dikkat edin.
Ama Ayrıca
Kozan temsilen 31 artı belediye başkanımız 32 kişi beraber burada Kozan'ı yönetmeye talibiz. Biz birbirimize eğer ki ahlak dışı tavırlarla, ahlak dışı kelimelerle saçma atışma yapmayalım.
Hakan Bey sözlerinize dikkat edin. Bakın atışma yapmayalım sözlerinize dikkat edin.
Lütfen ben size konuşmuyorum. Ben meclise hitap ediyorum, şu anda başkanıma hitap ediyorum. Şu ki birbirimize saygılı olmak durumundayız. Biz bir karar verdiysek sadece ve sadece sizden saygı bekliyoruz. Muhalefette iktidarı hep beraber. Başkan bugüne kadar problem yaşadık mı? Herhangi bir birbirimize terbiyesiz bir tavrımız oldu mu? Şu anda bayan dedi, hoş değil. Bu anlamda ben özür bekliyorum.
Bu benim kendi düşüncem özür dilemeyeceğim.
Dileyip dilememesi de önemli değil.
Şu an verdiğiniz karar benim açımda çok saçma.
Biz tepkimizi söylüyoruz.
Tekrar söylüyorum çok saçma. Çünkü komisyona havale olması gerekiyor.
Biz bunu kabul etmiyoruz.
Zaten komisyon sizde.
Biz, bizim kararımız, bu bizim kararımız.
Siz bunu değerlendirirsiniz
Siz
Başkanım.
değerlendirmezsiniz.
bizim yerimize karar veremeyeceğiniz için buradayız zaten.
Başkanım. Bir beş dakika ara versek olur mu? Beş dakika.
Yok. Arkadaş özür dilemezseniz meclis terk edeceğiz.
Sizin kurduğunuz o cümleye arkadaşlarımızın bütün hepsine e, istinaden kurduğunuzu düşünerekten böyle bir saygısızlık olduğunu düşündüğümüz için bir özür bekliyoruz. İki gündür biz de kafa patlatıyoruz bunlara.
Komisyonun değerlendirmesi gelip gerekçe yazmaları lazım başkanım.
Usulüne uygun olmayan bir yerin evet.
Ama saçma bir karar verdik.